Nerede lan bunlar? Ne oluyor lan? TRK?
Selam genç adam.
TRK, bu gerçekten sen misin? Anlamıyorum.
Sadece artık eskisi gibi ol. Planım alt üst oldu.
How could you do that to your own father? I hate you. I've always hated you. I'm going to kill you, and I'm going to make it hurt. Oh, how I miss the way you used to cry when I screamed at you. It's going to get so much worse. I'm going to get out, and I'm going to find you.
Vay be, bizimkiler kurtulmuş. Bayıl.
Lan benim bedenim değişti.
Hey Çınar, orada mısın? Umarım iyisindir. Bana sorduğun bazı kişilerin dosyalarını buldum. Bunu birisi saklamış. Ben de hiç bilmiyorum. Neyse, ilk birincisiyle başlayalım. Bu Blue Wax'e. Kendisi 1950'de doğmuş Max ve JJ adında iki tane çocuk tarafından oluşan bir animatronik. Ruhları bedene sıkıştırılmış. Tam işkenceler görerek. Ve tam bu elemanlar 75 yaşında ve Max yangında ölse de JJ hala bedende. Ve hala çıkmadı. Bunlar lanetli. Hiçbiri güvende değil. Onlar seni öldürmek için uğraşacak. JJ seni yaşatmayacak. O seni cesedini parçalayacak. Ve hiç acımayacak. O caninin teki. Sen ona sakın ama sakın güvenme. Neyse. Başka bir tane daha eleman vardı. Ben bu karakterin adına bir bakayım ya. Bekle. Tamam, ikinci numarayı söylüyorum. Namı değer bizim Endotrap. Kendisi 1975'te Rusya'da doğan Sergay isminde bir çocukmuş. Ve beni şaşırtan asıl şey ne biliyor musun? Bunun gibi bedeni bu şekilde bırakılan çocuk cesetlerinden en çok Sergay dayanmış. Bu çocuk ne acılar çekmiş Allah bilir. Ve onlar bizi öldürecek. Onlar bizi yaşatamaz. Çünkü biz onların küçük oyuncaklarıyız. Ve onlar bize asla acımaz. Numara 3. J-Trap. 1961'de dünyaya gelen o zengin eleman. Zengin diye çocukları katletmeye de bayılıyor ve devlete para vererek hapse girmekten kurtulan bir pisliğin teki. Ve bu eleman daha kızını sırf kaybetti diye acısını başka çocuklardan çeviriyor. Ve bu eleman gerçekten ölmeli. Çünkü o hala hayatta. Yani o hala ölmedi. Bu onu yaşattığınız anlamına geliyor. Neyse, bazen bozulabilir. Hiç kusura bakma dostum. Dördüncü numara.
MCVN Denek 1094. Kendisi her zaman yok olsa da bedeni hep değişiyor. Yani her zaman başka bir bedende geri dönen bir psikopat, otistik, hayırsız, terbiyesiz bir animatroniktir. Öylesine bilerekten terbiyesiz dedim, kusura bakma. Bu eleman ölmüyor. Evet, her öldüğünde bedeni değişiyor ama kendisi asla ama asla gitmiyor. Çünkü o her zaman başka bir bedende geri döner. Bu onun sürekli acı çektiği anlamına geliyor. Yani bu elemanda asla ama asla kurtulamazsın. Bu adam ölmüyor çünkü o her zaman başka bir bedende geri dönüyor. Pardon, galiba sinyaller bozuluyor, neyse. Sıradaki eleman önemlidir. Glitch, kendisi denekler arasındaki en güçlü düşünülen karakterler, yani en güçlü denek olabilir. Bu olayları başlatan kişinin bir tanıdığı olduğu söyleniyor ama kimse bu kişi SDK'nin en güçlü formu ama aslında sadece Kevin değil başka bir ruh daha var. Bu da bu karakterin paranormal ve hackleme güçlerini daha da güçlendiriyor. Ve bu karakter inanmayacaksın ama çıkmak için kendi bilgisayarını parçaladı. Yani sen bilgisayarı kırıp kurtulamazsın. 6 numara TRK, SDK'nın kardeşidir. Yani Max Afton. Kendisinin olduğu animatronik 92 ısırığını yapmıştır ve bu eleman acımasız ve sadece bir ruh değil iki ruh var ama paranormal gücü gram bulunmuyor. Çünkü onun sadece iyilik ve kötülük vardır. Ama o asla ama asla acımıyor. Sadece Max acar ama o ısırdığı çocuk acımıyor. Ya ve hep o çocuk kontrol ediyor. Bu da onu zorlaştırıyor. Purple SDK, yani SDK'nin içindeki diğer ruh. SDK bu çocuğu nasıl öldürdüğü bilinmiyor ama çoğu kişi ya boğarak ya da onu ezerek öldürdüğünü söylüyor. Ve bu eleman acayip derecede korkunç ama inanmayacaksın ama bu eleman hiçbir insana zarar vermiyor. Çünkü o zarar verenleri öldürüyor. Kısacası eğer başına bir şey gelirse bil ki bu eleman sana yardım eder ama o senin de sonunu getirebilir.
No senses, no feelings. I am I I was machine. I am. I was machine. I am. I am. I.